Herkese merhaba. Bugünkü aracımız Citroen Berlingo SHİNE paket. Timur abimizin aracı. Kendisine hayırlı olsun. Abimizin aracına eklediğimiz arkadaşlar cam indirme oldu. Cam indirme özelliğimizden göstereyim. Kumandadan kaldırma var ama indirme yoktu. Cam artık otomatik bu şekilde iner arkadaşlar. Adana gibi sıcak bir memlekette uzaktan camları indirsiniz. Kaldırma da var arkadaşlar. Bıraktığınızda zaten duruyor. Bu da güzel bir özellikle durduğu yerde. Tekrar basıyorum, indirmede bıraktığınızda artık inmeye devam eder. Bu da güzel bir özellik oldu. Arkadaşlar aracımız kar çamur modumuzu ekledik. Spor modu, normal, eko, kum, çamur, kar modu. Bunlar da ekstra modların üzerine eklediğimiz özellikler oldu. Bir diğer yaptığımız özelliklerden de ayarlar, ekran rengi, ekstra tema renklerimiz oldu. Ekran renkleri var arkadaşlar burada. Ekstra gördüğünüz, şuradan aşağı ineyim. Bu şekilde eklediğimiz renk oldu. SHİNE aracımızda arkadaşlar bu özelliklerimizi bilgisayarda yaptığımız kesme delme biçmeden olmadan yaptık. Bu özellikleri aracımıza kazandırdık. Doğru değil mi abi?
Doğrudur, elinize kolunuza sağlık.
Bilgisayarla yaptık, bitirdik. Kesme delme biçme olmadan bu şekilde aracımızı var olan bu güzel özelliğimizi aracımıza kazandırmış olduk. Yerimiz Adana'da ve birçok ilde şube mevcuttur. YouTube kanalım Adana Araç Gizli Özellik Kodlama Merkezi. Herkese hayırlı akşamlar.